Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün aurayı konuşacağız. Gezegendeki canlı, cansız bütün varlıkların enerjisi var. Aslında hepimiz birer enerjisel varlıklarız. Bu enerjinin bir kısmı elle tutulur, gözle görülür, fiziksel formlara dönüşüyor. Ama tamamı değil. İşte bir de elle tutulup gözle görülmeyen süptil bir enerji kalıyor. Canlı cansız bütün varlıklarda. Bu enerjiye de aura, yani elektromanyetik alan, enerjetik alan deniyor. İnsanda da bu elektromanyetik alan, enerji alanı var ve fiziksel bedeni Annamaya koşanın çevresinde olduğu düşünülüyor. Yogik kültürde bu elektromanyetik alana aura adı veriliyor. Bu aura kişinin çekiciliğini, cazibesini de etkiliyor. Şimdi düşünün, bir tanışıyorsunuz biriyle, çok güzel değil, çok yakışıklı değil ama onda sizi çeken bir şey oluyor. Sempatik geliyor. Hatta fiziksel olarak bunu adlandıramıyorsunuz. Bazen diyorsunuz içinizden çok da güzel değil ama, çok da yakışıklı değil ama yani bir şey var, ona bakmak bana keyif veriyor. Onunla konuşmak bana keyif veriyor. Bir şey çekiyor beni ona doğru. İşte bu adlandıramadığınız şey, fiziksel olarak da bağlayamadığınız şey, süptil olan, gözle görülmeyen elektromanyetik alanla alakalı. Yani aurasıyla alakalı. Yani biz de aslında auramızı güçlendirerek bir ortama girdiğimizde dikkat çekici bir hale gelebiliyoruz. Elektromanyetik alanımızı güçlendirmemiz bunun için yeterli. Ne kadar güçlü bir titreşim yayarsa bizim auramız, elektromanyetik alanımız, işte o zaman biz içeri girdiğimizde de insanlar bizi fark eder. Yine dikkat etmişsinizdir, çok kalabalık bir ortama bir kişi girer, bütün başlar çevrilir. Üç kişinin olduğu bir ortama bir kişi girer, hiç kimse fark etmez. Aslında bu fark edilir olmak, cazibeli olmak, çekici olmak, elektromanyetik alanın güçlü olmasıyla çok ilişkili. Enerjisel olarak bir çekim yaratıyor çünkü. Peki biz elektromanyetik alanımızı nasıl güçlendirebiliriz ki biz de böyle insanlar gördüğünde wow desin veya konuştuğumuz zaman ikna yeteneğimiz güçlü olsun. Kitleleri sürükleyen kişiler vardır. Böyle bakarsınız milyonlarca, milyarlarca kişi peşinden sürüklenir. Aynı görüşlere sahip başka kişi vardır. Kimse dinlemez, görmez, varlığından bile haberi olmaz. Aslında bu da yine elektromanyetik alanla alakalı. Genelde kitleleri peşinden sürükleyen kişilerin ortak özelliği elektromanyetik alanlarının güçlü olması. Peki biz wow dedirtebilmek için kendimize ve bir ortama girdiğimizde fark edilebilmek için nefesi nasıl kullanabiliriz? Şimdi bugün nefesle aura güçlendirmekle ilgili meditatif bir nefes çalışması yapacağız. Ayakta olacağız. Ayaklarını omuz genişliğinde aç. Zeminle bağlantı kurmak önemli. Eğer toprakla olabiliyorsa bu bağlantı çok daha güzel olur. Ama biz toprakla bağlantı kurduğumuzu zihinle de imgeleyeceğiz. Ama toprakla gerçek anlamda bir çıplak ayak bağlantı kurabiliyorsan çalışma için muhteşem. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Göğsünü aç, omuz geri yuvarla. Sakin nefes al, rahat, sakin ver. Gözlerini kapatıp odaklanmaya çalış ve kendini bir ağaç gibi imgele. Bir ağaç olduğunu düşün. Ayak tabanların, iyice fark et, ayak tabanlarında olsun farkındalığın. Ayak tabanlarının zeminle bağlantısını hisset. Şimdi ayak tabanlarından zemini iyice köklen, köklerini sal zemine. Bu köklerinin toprağa ulaştığını ve toprağa doğru yayıldığını gör. Şimdi derin bir nefes al. Nefes alırken nazik değil, derin nefesler alacağız. Karın şişiyor, göğüs şişiyor. Al derin nefes. Verirken bu köklerinin toprakta biraz daha yayıldığını gör. Al nefes. Verirken köklerin toprakta yayılıyor. Al nefes. Karın şişti, göğüs şişti. Verirken izin ver köklerin toprakta yayılsın. Ve şimdi dilersen gözlerini aç. Köklerinle topraktan yüksek enerjiyi, evrensel enerjiyi aldığını imgeleyeceğiz. Ayakların altından. Ayakların altından bu enerjiyi aldığını ellerimizle destekliyoruz ve omurgaya doğru geldi. Bu enerji omurgadan yükseliyor. Avuç içi yukarı bakıyor, göğüse doğru. Nefes aldık, verirken avuç içleri birbirine bakıyor. Genişlet. Nefesi boşaltacağız. Şimdi nefesi alırken burundan derin nefesler, karın şişiyor, göğüs şişiyor. Topraktan alıyoruz enerjiyi, evrensel enerjiyi. Bu enerjiyi bedenimize davet edeceğiz. Burundan aldın. Köklerinden giriyor. Bak gör, ayak tabanlarından imgele. Omurgada geldi. Göğüse kadar yükseldi. Ağızdan boşaltacağız şimdi. Etrafına yani. Al iyice köklerinden, topraktan evrensel enerjiyi çevrene yap.
Burundan alıp ağızdan veriyorsun. Bağlantılı nefesler almakla vermek, vermekle almak arasında bekleme yapmadığın bir yerdesin. Derin nefeslerle ayak tabanlarından yüksek evrensel enerjiyi al. Ağızdan verirken çevreni göğüs bölgenden genişlet iyice. Gözlerini kapatabilirsin. İçine odaklan, enerjiyi hisset. Her seferinde aynı. Avuç içi yukarı bakıyor. Göğsüne doğru burundan derin nefes çektin. Verirken ağızdan iki yana aç kollarını. Boşalt nefesi. Devam. İyice enerjinin ayak tabanlarından girip omurga boyunca yükseldiğini. Nefes alırken, verirken de bütün çevrene yayıldığını imgeleyerek. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. İyice enerjinin yükseldiğini hisset içinde. Verirken çevrene yayılıyor bu enerji. Manyetik alanında bu enerji hisset çevrende. Başın dönüyor olabilir. Çünkü uzun zamandır bu kadar yüksek enerji bedenine almaya alışkın olmadığın için. Fiziksel belirtiler normal, fiziksel belirtilere takılma. Nefesine odaklan, çek derin nefeslerle. Evrensel enerjiyi toprak anadan bedenine, kalbinden çevrene yay ağızla. Kollarını gövdenin iki yanına getir. Sakin burun nefeslerine dön. Burundan sakin nefesler al. Rahat, sakin ver. Enerjinin bedeninde dolaşmasına izin ver. Bedenin çevresinde yüksek enerji olarak fark ediyorsun şu anda. Belki ellerin içinde, avuç içlerinde, bedeninin çevresinde. İzin ver, enerji aksın.
Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şimdi derin nefes al. Al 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 al, al. Tut enerjiyi. Ağızdan boşalt. Şimdi derin bir nefes daha aldın. Yine köklerinden. Çevrene yay. Ağızdan yaydın. Ve burada tut enerjiyi. Enerjiyi görüyoruz çevremizde. Ve yeni bir nefes aldık. Kolların iki yanı üstün. Ve şimdi bir kol yukarıda, bir kol aşağıda. Burundan pompalayarak çalışacağız. Burundan pompayla nefes alacağım. Pompayla vereceğim diğer koluma. Yukarı kaldıracağım, bu aşağı inecek. Pompayla alıp pompayla veriyorum. Kollarını iki yana nazikçe bırak, gözlerini kapat ve o anda fark et. Avuç içlerinde neler oluyor? Ellerinde, kollarında, ayaklarında, bedenin çevresinde. Enerjiye odaklan. Bak bir şeyler değişiyor. Derin nefes al. Rahat, sakin ver. Hazır hissettiğinde gözlerini aç. Benimle bu çok etkili aura güçlendirme, nefes çalışmasını yaptığın için teşekkür ederim. Namaste.